Ama Atatürk kelimesini ağzına almıyor. Bu Atatürk kelimesini almak sizi çok mu rahatsız ediyor? Acaba Atatürk bu cumhuriyeti kurmasaydı siz şimdi hangi devletin vatandaşıydınız?
Oturur musun yerine? Otur bakayım. Sırıtıyorsun. Niye sırıtıyorsun? Sırıtacak bir şey var mı? Terbiyesini bozdu bu meclisin sen ya.
Yani ben Abdullah Gül'e bir saygı duymuyorum. Abdullah Gül'ün söylediği laf bal kabağı gibi bir laf. Ne baldır ne kabaktır. Yani ortada bir şeydir. Bunda neresi hakaret? Hesabına geldiği zaman öyle, hesabına geldiği böyle. Sen hangi okuldan mezunsun ben daha anlayamadım ya. Vallahi anlayamadım.
Sayın Genç, lütfen genel kuruldan ayrılınız.
Siz bana ne ceza verirseniz verin, bana vız gelir tırıs gelir.
Kamer Genç. Siyasi yaşamı hep mücadeleyle geçti. 6 dönem milletvekilliği boyunca meclisin en etkili isimlerinden biri oldu. Sözünü hiç sakınmadı. Tek başına muhalefet partisi gibi çalıştı.
Siz bu anayasa komisyonuna bir tane kişi getirmişsiniz, başkan şey etmişsiniz. Bana diyor ki ben seni perişan edeceğim. Yahu Burhan Bey senin boyun kaç, kilon kaç?
Sözünü sakınmayan dili nedeniyle sayısız polemiğe malzeme oldu.
Eğer bir tane yasa dışı bir mal varlığın varsa şeref sözü veriyorum, bunu hazineye bağışlarız. Sen de var mısın? Geri çekilen namussuz mudur? Alçak mıdır? Şerefsiz midir?
Kamer Genç, 1940'ta Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde doğdu. Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde okudu. Bingöl'e vergi kontrol memuru olarak atandı. 1966 yılında Danıştay sınavını kazandı. Danıştay Tetkik Hakimliği ve Danıştay Savcılığı yaptı. Danıştay'daki görevi 12 Eylül'ün ardından son bulan Kamer Genç, 1981 yılında Tunceli'den Danışma Meclisi üyeliğine seçildi. Aykırı bir karakter yapısına sahip olan Genç, Mehmet Ali Ağca'nın idam dosyası önüne gelince prensip olarak idama karşıyım diyerek red oyu verdi. Paşalar tarafından uyarıldı ama o dinlemedi. Red diye 3 kez ard arda bağırdı. Genç bununla da yetinmedi ve 12 Eylül Anayasası'nın tümüne de hayır oyu verdi. Kamer Genç, 1983 yılında çok partili yaşama yeniden dönüşle birlikte siyasete girmeye karar verdi. Ama bağımsız milletvekili adaylığı Danışma Meclisi'nde veto yedi. Görevinden istifa eden Genç, 1987 yılına kadar serbest mali müşavirlik yaptı.
87 seçimlerinde ise meclise girmeyi başardı. Arka arkaya 4 dönem milletvekili seçildi. Önce Sosyal Demokrat Halkçı Parti, ardından Doğru Yol Partisi'nde görev aldı. Meclis Başkan Vekilliği yaptı. 2002 seçimlerinde Doğru Yol baraj altında kalınca milletvekili seçilemedi. Kamer Genç, 2007 yılında bu kez bağımsız olarak meclisteydi.
Bana saldırıyorsunuz. Bu kürsüde kendimi güvenlikte hissetmiyorum. Bunu millete söylüyorum.
2010 yılında eski partisi CHP'ye geri dönen Genç, 24. dönemde de meclis sıralarındaydı. Verdiği soru önergeleriyle, milletvekilleriyle girdiği polemiklerle meclisin en konuşulan isimlerindendi. Sözünü sakınmayan bir siyasetçi olarak zaman zaman genel kurul çalışmalarına katılmama cezası bile aldı.
Sayın Genç, lütfen genel kuruldan ayrılınız.
Siz bana ne ceza verirseniz verin. Bana vız geri tırıs geri.
Genç, 7 Haziran seçimlerinde bir kez daha Tunceli'den aday adaylığı için başvurdu. Ancak aday gösterilmedi. Üstelik CHP Genel Merkezi'nden hasta olduğu için aday olmadığı ima edildi. Bu duruma sinirlenen Kamer Genç, CHP Genel Merkezi'ni yalanladı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Tunceli'de CHP'den aday adaylığı için başvurdum, aday gösterilmedim" dedi.
Ben diyorum ki Fethullah Gülen'in 700 tane öğrencisini getirip de Bülent Arınç efendim şiir okutup da bu şiirleri kim yazdı Fethullah Gülen demeye hakkı var mı bunun?
Fethullah Gülen tehlikesine dikkat çekti, iktidarı meclis kürsüsünden defalarca uyardı.
Hepiniz de benden iyi biliyorsunuz. Amerika'ya giden özellikle AKP'li milletvekilleri Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Şimdi bu Fethullah Gülen'in bir gün bu mecliste açalım. Kimdir bu arkadaşımız? Ne yapmak istiyor? Türkiye'de bunun bu sermayesi nereden geliyor? Acaba Türkiye'deki rejimdeki rolü nedir? Bunları bir araştıralım. Niye bunu çekiniyorsunuz? Peki yarın bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem.
Bu uyarılar o dönem şimşekleri üzerine çekse de 15 Temmuz sonrasında AKP'lilerin de en çok paylaştığı konuşmalardan oldu.
Efendim şimdi bakın. Efendim bakın.
Sayın milletvekili, lütfen yerinize oturunuz.
Efendim tabii ki ben konuşurum onları ya.
Burası kürsü masumiyeti vardır. Milletvekilleri istediği gibi konuşurlar. Lütfen. Lütfen yerlerinize oturunuz.
Şimdi Sayın Başkan. Efendim? Efendim? Var var, benim var. Benim var sen ya.
Sayın Genç, sözünüzü bağlayınız lütfen.
Efendim bağlayacağım da Sayın Başkan. Efendim ben CD seyretmeye gerek yok. Ben burada belli bir 30 senedir bu parlamentodayım ya. Siz bir defa hiçbiriniz benim kadar deneyim sahibi değilsiniz ki. Ben diyorum ki Türkiye'den burada bir tehlike var.
Genç, ödünsüz Atatürk ve Cumhuriyet sevdalısıydı.
Atatürk kelimesini ağzına almıyor. Bu Atatürk kelimesini almak sizi çok mu rahatsız ediyor?
Acaba Atatürk bu cumhuriyeti kurmasaydı siz şimdi hangi devletin vatandaşıydınız?
AKP'li kadın bakanın Çanakkale zaferini anlatırken Atatürk'ten bahsetmemesine tepkisi yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.
Atatürk kelimesini ağzına almıyor. Bu Atatürk kelimesini almak sizi çok mu rahatsız ediyor? Acaba Atatürk bu cumhuriyeti kurmasaydı siz şimdi hangi devletin vatandaşıydınız ve o makamda oturacak mıydınız? Eğer zaten otursaydınız hangi tarikat mensubu bir kitlenin bilmem kaçıncı hanımı durumuna düşerdiniz? Yani bu Atatürk'ün getirdiği nimetleri inkar etmeyin.
Benim dilim o şahsa milletvekili ya da adam demeye varmıyor.
Genç sözlerine açıklık getirse de AKP'li vekillerin sert tepkisiyle karşılaştı.
Burada benim söylediğim bir tarihi gerçeği kabul etmektir. Şimdi yoksa ki ben Fatma Şahin'e herhangi bir hakaret yapmamışım. Ne demişim? Yani o zaman Osmanlı Devleti'ndeki kadınların sahip olduğu statüye sahip olacaksınız. Bunu niye size şey ediyor? Bakın Fatma Şahin kendi bakanlığıyla ilgili yönetmenlikler çıkarmış. Orada Türk kelimesini çıkarmış. Atatürk kelimesini çıkarmış. Lütfen. Şimdi otur yerine. Hayır şimdi sen otur da şimdi sen otur. Sen otur sen. Sen otur yerine.
Kürsüde konuşan Genç'in üzerine yüründü, ağza alınmayacak hakaretler edildi, ölüm tehditleri dillendirildi. Mücadele adamı Kamer Genç sadece meclis kürsüsünden yaptıklarıyla yetinmedi.
Şimdi bu Anayasa Komisyonu'na bir tane kişi getirmişsiniz, başkan şey etmişsiniz. Bana diyor ki ben seni perişan edeceğim. Yahu Burhan Bey senin boyun kaç, kilon kaç?
Bölücü ve gerici anayasa girişimine karşı milli anayasa için adım adım dolaştı.
Birleşeceğiz, artık siyasi menfaatlerimizi bir tarafa iteceğiz. Bu milli anayasa formunun temel hedefi de bu olmalıdır. Biraz önce değerli arkadaşlarımız dedi, artık burada hiçbir parti, hiçbir kişi önemli değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin var olup yok olma meselesidir.
Tunceli'nin köyünden yetişip meclis başkan vekilliğine kadar yükselmişti. Bunun da Atatürk ve Cumhuriyet sayesinde olduğunu her yerde vurguladı.
Bu memlekete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de milletimize can borcumuz var. Bu can borcumuzu gerektiği zaman canımızı feda etmesini bilmeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkacak mıyız, yıkmayacak mıyız? Bunu yıkanların suratına tokatı yapıştıracak mıyız? Memleketimizi bölmeye çalışanların suratına tokatı yapıştıracak mıyız? O zaman el birliğiyle hareket edip bu hain çetelerle hayatımızı da ortaya koyarak mücadele edeceğiz.
Evli ve iki çocuk babası olan Kamer Genç, pankreas kanseri teşhisiyle uzun süre tedavi gördü. Ancak 22 Ocak 2016'da kansere yenik düştü.
Hayatı mücadeleyle geçen Genç, vasiyetiyle de Türkiye'ye mesaj vererek gitti. Ders gibi olan vasiyetini Türkiye, Ulusal Kanal'dan öğrendi. Uzun yıllar mecliste Tunceli halkını temsil eden Kamer Genç, doğduğu köyde, Tunceli Nazımiye'nin Ramazan köyünde ömür boyunca dik tutmak için mücadele ettiği ay yıldızlı Türk bayrağına sarılı olarak sonsuzluğa uğurlandı.